Tarçınlı kurabiye yapıyoruz arkadaşlar. Biraz ben tereyağla tereyağı karıştırdım. Şöyle 100 gram, bir yumurta, 1 çay bardağı da pudra şekeri. Pudra şekeri var. Biraz ayçiçek yağı. Biraz tarçın. Güzel yoğuracağız. Cevizimiz var. 1 çay bardağı. Kabartma tozu, vanilyamızı ekleyeceğiz. Ben şimdi bunu güzelce yoğuracağım. Güzel unumuzu ekleyeceğim. Güzel kulak memesi kıvamında oldu arkadaşlar. Şöyle bir çay bardağı cevizimizi ekliyoruz. Ceviz çok yakışıyor. Hamurumuz çok güzel oldu arkadaşlar. Böyle yumuşacık, ağızda dağılan bir kurabiye olacak. Evet, şöyle cevizli, tarçınlı. Güzel küçük minik minik böyle yuvarladım. Birazdan fırına gidecek. Evet, harika kurabiyelerim hazır. Şimdi 160 derecede, çok harlı değil. Güzel altlı üstlü pişirimle birlikte güzel kurabiyelerim pişecek. Böyle kutularımızı da arkadaşlar böyle hediyelik geliyor bana, atmam. Güzel temizlerim, kaldırırım. Çünkü gideceğim bir yere güzel kurabiye yaparım. Bu şekilde muhafazalı bir şekilde götürürüm. Bilirsiniz arkadaşlar, kesinlikle tavsiye ediyorum. Sevgiyle, sağlıkla kalın. Güzel gün olsun bugün sizler için. İlk başta sağlık diliyorum. Hoşça kalın.